Kadınların genel sağlık durumu toplum içerisindeki statüleriyle doğrudan ilgilidir. Aynı şekilde kadınların yine psikososyal refah seviyeleri de toplumun kadının rollerini algılayış biçimi ve bu rollere verdiği değerlerden doğrudan etkilenmektedir. Bunu etkileyen faktörler de kadının toplum içerisindeki algılanış biçimi bir anne, bir iş insanı, bir eş olarak bir statüyle, etiketle birlikte anılmasından kaynaklanmaktadır. Kadınlar arasındaki dayanışma, birbirlerine destek vermeleri, bu desteğin sürekli olarak devam edebileceğinin teminatını vererek güven oluşturmaları, aynı şekilde özgüvenlerini de geliştirmeleri, birlik ve dayanak olarak artık yalnız olmadıklarını ve bir toplum içerisinde bir grup olarak da var olabildiklerini kanıtlayabilecekleri inancını içlerinde yeşerttiklerinden dolayı çok kıymetlidir.